Evet arkadaşlar, bir video ile bir daha beraberiz. Bugün sizlere Hill Climb Racing hilesi göstereceğim ama önceki gösterdiğimden biraz farklı bu. Bu bir tane program yardımıyla yaptım. <clears throat> İnternete şu program arkadaşlar, Game Killer adı. Game Killer yazarak, APK yazarak indirebilirsiniz. Neyse, ben şimdi Hill Climb Racing'i açayım. İlk önce şu Game Killer'ı bir açalım. Arkadaşlar, Game Killer'ımızı açalım. Ama telefonunuzun rootlu olması lazım kesinlikle ve kesinlikle. Yoksa olmaz, bakın. Evet, açıldı. Şimdi arkadaşlar Hill Climb Racing'e girelim. Hill Climb Racing'e girdik. Ben biraz sesini kısayım arkadaşlar. Sesini kısayım biraz. Çok kasıyor biraz. Evet arkadaşlar. Şimdi <clears throat> burada arkadaşlar mesela kaç lira paramız oldu? 5670 var. Yazıyoruz. 5670. Aratıyoruz. Identify diyoruz. Evet. Biraz çok fazla buldu. Şimdi arkadaşlar bir el oyun oynuyoruz. Biraz para arttıralım. Evet, arabamızda paramızı arttıralım. Yanında 5715, 850. Benzin aldık, 960 oldu. 6105, 1085 falan filan işte. Arttırıyoruz paramızı. 12.000 oldu. Sonra bu kadar yeterli olacak diye düşünüyorum. Buraya gideceğim. İlk önce öldüreceğim. Neyse. Evet arkadaşlar, öyle. 15.480 lira paramız oldu. Evet arkadaşlar, 15.000, evet 430'muş, özür dilerim. 15.430'u aratıyoruz. Evet, bir tane çıktı mesela. Bunu mesela bu 15.430'a ne koyabiliriz? Artı değil. Değil. Buna mesela 1 0 0 0 0 0 0 0.
Evet, bekleyelim. Okey diyelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi paramız gelmiştir. Bakın, istediğiniz kadar harcayabilirsiniz. Ondan bundan şundan. Evet arkadaşlar. Para hilesi böyle. İsterseniz araba da alayım. 99.871 mesela. Şunu açarım. Şunu açarım. Şunu açarım. Şunu açarım. Ayı açarım mesela. Ay çok para kazandırıyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Mesela şunu açarım. Bunu açarım. Hepsinden önemlisi bir dakika. Hepsinden önemlisi şunu arabayı açarım. Mavi rally arabası arkadaşlar. En bana göre yani en güzel araba bu araba. Bu arabayı geliştirin ya da para kazanmak istiyorsanız bununla aile oynayın arkadaşlar. Bugünlük hilemiz bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, nasıl yapıldığını söylemiştim. Şuradaki bakın Game Killer adlı şeyle. Evet, Game Killer'ı nasıl kapatacaksınız? Üzerine tıklarsınız. Buradaki 3 tane çizgiyle bir de 3 tane noktalı yani seçeneklerden exit deyin arkadaşlar. Kapanacaktır. Evet. Bugünlük hilemiz bu kadar.